bin dört yüz elli üç kuşatması sürerken, Boğaz'dan Bizans'a yardım götüren dört büyük gemi göründü. Osmanlı donanması bu gemileri durdurmak için harekete geçti. Baltaoğlu Süleyman Bey'in filosu gemileri top ateşine tuttu ama hiçbiri batmadı. Rüzgar ve dalgalar tamamen Bizans'ın yanındaydı. Bizans gemilerinin kalın gövdeleri, Osmanlı toplarının isabetlerine rağmen parçalanmadı. Gemi güvertelerinde moral yüksek, Osmanlı tarafında panik vardı. Dört gemi, tüm engellemelere rağmen Osmanlı hattını yardı ve Haliç'e girmeyi başardı. Şehrin surlarında sevinç çığlıkları yükseldi. Bu olay Fatih'i deliye çevirdi. Savaş alanında Baltaoğlu'nun karşısına çıktı. Kesin ve sert bir şekilde hesap sordu. Fatih, komutanının başarısızlığına öyle öfkelendi ki kılıcını çekip Baltaoğlu'nu öldürmek üzereydi. Ancak çevresindeki paşalar araya girip engelledi. Baltaoğlu görevden alındı. Fatih'in bu olaydan çıkardığı ders, asla şansa bırakma. Kuşatmanın sonraki adımları çok daha acımasız ve planlı oldu. Daha fazla tarih videoları için abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.